Pardon.
Akşam bana mı gelsen? Film falan izleriz. Derler ki dünya altı günde yaratıldı. Benim de dünyamı yaratmak için tamı tamına altı günüm vardı.
Dergimizin bu ayki dosya konusuna gelirsek, filofobi. Filofobik olduğuna nasıl karar verdin? Bu bir doktor teşhisi mi yoksa tamamen senin kendi kararın mı?
Aa, Gizem Hanımcığım ah nerede? Serdar ta dededen öz filofobik.
Aşık olamamak nasıl bir duygu?
Heh.
Aşk! Saçmalıktan başka bir şey değil. Papatya çayı isteyen?
Serdar, yirmi dokuz yaşında, animatörlük yapıyor. Batu ve Masal en yakın arkadaşları. Serdar tek çocuk. Babası ölmüş.
İnsanlar sizi çağırıyorum. Dünya daha güzel bir yer olacak. Yaşadığımız onca sıkıntıya rağmen buna olan inancım tam.
Sen hepimizin unuttuğu bir şeyi hatırlattın bize. Sevginin ne kadar kıymetli olduğunu.
Rita Hayworth'ın dediği gibi yıldız kayarken erik yemek gibisi yok.
Değil mi? <laughs>
<laughs> Evet, anladın sen.
Evet. Dünya Hali iki Kasım'da sinemalarda.